<laughs> Şimdi desteklediği için bir şeyler değişti.
Ya sen ne kadar komiksin ya. Sen yayın mı açsın ya?
Bana mı diyorsun lan?
Sen
Yok abi, Akay'la konuşuyorum. Sana böyle bir şey nasıl diyeyim?
Ona koyuyordum var 3 saniye 2 saniye falan daha kalsa <laughs> amına koyuyordum seni. Bir an yayın elim şeye gitti.
Ben hiç
Voice meter'ın sesini mute'luyordum yayına gitmesin diye.
Kim basıyorsak basım çıkıyor.
Bir şey soracağım. Lütfen görevini yapmayanlar görevini yapabilirler mi?
Ya yapabilirler mi?
Hayır ama bir şey söyleyeceğim. Yani yapsalar sorun
Ya lütfen.
Abi o sorun.
Amına kodum. Oh ya. Of yoruldum lan, yaşlandım amına koyayım. Fulya'nın yaşına geldim ya.
Daha ne kadar yaşlanabilirsin Tuğkan ya.
Tuğkan.
Kapıyı açayım.
Siz kapıyı açın. Bakın ona doğru, biz sonra koşalım.
Tamam, şu an.
Tuğkan abi git sen şimdi. Git sen Tuğkan abi. Tamam. Hadi. Bir koyacak şimdi.
Bir koyacak.
Kolay çözüm.
Bir kalk bakayım sen bir. Yaralıyken bana hiç bok yapamazsın sen. Adam öldü amına koyayım. Ya Aka zaten ne amına koyayım Aka ne yaparsam aynısını yapıyor piç.
Özenti ya.
Özenti. Emine koyayım, emine koyayım, açayım, oynayayım. Bir insan simülasyonda hile kullanır mı ya?
Dikiş makinesi, dikiş makinesi.
Dikiş makinesi, dikiş makinesi. Altta da biri yazmış fıtık makinesi. <laughs> Ya ne ulan ne? Koş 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 koş. Yok bir şey yok. Korum. Sikerim. Güzel oyun yapmış kardeş. Eline sağlık. Lan, psikolojisi bozuk çocuk. Şş, psikolojisi bozuk çocuk. Soluna bak soluna.
O bakmaz abi.
<laughs> İyi misin kardeşim?
İyiyim sen misin?
İyi çiğ köfte mi yiyorsun?
Düzeleceğiz inşallah be.
Vallahi sana bir sürü taş gibi taş. Pişman mısın? Bu çevreye girdiğin için pişman mısın?
Asla değil. Siz pişman mısınız?
Evet.
Beni al.
<laughs>
Süreli mi bu?
Süreli.
Ha, bok yedik.
Süreli bekle topla.
Topla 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 topla.
Topla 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 topla. Mert yardır Mert'ir. Merto.
Üstüme çıksın biri.
Amına koyayım. Üstüne çıkmaya geliyorum.
Üstüme yap.
Neredesin?
Üstüme yap.
Buraya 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 buraya.
Baba şuraya gel, şuraya şuraya.
Üst kat lazım. Gel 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 gel.
Zıpla üstümden zıplayın.
Çık.
Üstümden zıplayın. Gezdiriyorum. Sarı seni gezdiriyorum. Koş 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 koş. Tamam.
Mert.
Zıpla üstüme.
Çık üstüme, çık üstüme, çık.
Tamam.
Karşıya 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 karşıya.
Gel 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 zıpla.
Gelin gelin gelin, üstüme gel, üstüme gel, üstüme gel.
Amınıza koyayım.
Kırmızı.
Gezdiriyorum.
Kırmızı.
Abi gel.
Gel buraya kırmızı.
Atla abi, atla abi, atla atla.
Lan ben atlıyorum. Sabit dur. Hadi bakayım. Zıpla üstüme. Al
Aldım aldım aldım.
Tamam.
anahtarı koş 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 koş.
Gidelim gidelim gidelim.
Gri yardır. Mal.
Mikro.
Niye duruyorsun?
<laughs>
Mikro geçemeyeceğiz.
Şakası mı olur bunun? Mal herif. Ya abi inanılmaz herif ya.
Durmadım bak.
Oğlum kapıda posta koyuyorlar bana amına koyayım.
Ne var lan?
Ne konuşuyorsun lan?
Oy.
Ya
Amına koydum, yat aşağı.
çok özür dilerim ama ben Burak Gencioğlu'nu yaptım abi.
Ne koyarım?
Yat lan aşağı.
<laughs>
Daha yüklenmedi. <laughs>
Siz niye yüklenmediniz? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Sırtımı alayım mı sarı?
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok kısaydım. Sen bundan kısa nasıl yaptın onu anlamadım.
Abi C.
Dumanlıyordum.
Birbirinizi zıplatın birbirinizi. Full abla space bas sürekli.
Fulya abla zıplat beni hadi. Hadi abla.
<laughs>
Saygı kardeşim.
Don't push diyor. Basma amına kodum sana. Basma.
İngilizce desen yok.
Don't push diyor ya.
Muazzam.
Sen o kadar kodu nasıl yazdın amına koyayım?
Abi.
Allah Allah.
Al.
Ben de koyacağım ama bir dakika ya.
Oğlum mal mı? Allah
Bir dakika,
Sıra
aşkına ya.
itelemeyin.
sıra sakin sakin.
La oğlum.
<laughs> Oğlum
Tamam sıra sıra basacağım.
atla. Lan. <clears throat>
Çıksın. Çıksınlar. Bak en tehlikeli kişi var bak orada.
Takıldım.
<laughs> Bak atlayışa bak.
Abi bir şey diyeceğim. Eşek kadar don't push yazmışlar. Hala tuşa basıyor.
Yani gerçekten.
Oğlum sikerim sizi bak 20 dakikadır amına koyayım beynimin ayarı. Çok karanlık abi. Aa, orospu çocuğu senin amına koyayım. Ama bak bu <laughs> jumpscare abi, bu jumpscare. Bundan korkmamak diye bir şey yok. <laughs> Amına koyayım. Bundan korkmamak diye bir şey yok. <clears throat> Tükürüğümü yuttum. Bundan korkmamak diye bir şey yok. Sikerim amına koyayım. Minecraft böyle mi oynanır? Amına koyayım. Amına koyayım. Aynı yere gitti bu gene. Ben bunu teklerim bu arada. Bu oyun kolay da.
Hadi bakalım. Sen bugün bir... <laughs> Sen bugün bir... Ne yapacaksın abi sen bugün?
Ne oynasak ya?
<laughs> Bugün bir harbi şey kaldık ama.
<laughs>